Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayat ekmeklerimizden pizza yapacağız. Ben burada bir buçuk somun ekmek kullandım. Sizler e, miktarı kendinize göre ayarlayabilirsiniz dilerseniz. Malzemelerimizi sıralayacak olursak sucuk, sosis, zeytin, kaşar rendesi, mısır, bir miktar suyumuz var salçamızı açmak için. Salçamızın içerisinde bir yemek kaşığı salça, bir diş sarımsak rendesi, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, bir tatlı kaşığı kadar da kekiğimiz var. Suyla açtık salçamızı. Siz isterseniz ketçap da kullanabilirsiniz. Ben salça kullanmayı tercih ettim. Açtığımız salçayı ekmeklerimizin üzerlerine sürdük. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi ekmeklerimizin üzerlerine dizeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Biz kaşar rendemizi ekmeklerimizin üzerine bu şekilde yerleştirdik. Daha sonra e, sucuklarımızı dizeceğiz. Sucuklarımızı da dizdik bu şekilde. Sırasıyla hep malzemelerimizi dizelim. Sosislerimizi dizelim şimdi. Sosislerimizi de ekmeklerimizin üzerlerine yerleştirdik. Gördüğünüz gibi. Sizler daha farklı yöntemlerle de yapabilirsiniz. Mantar biber de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben mantarla biber kullanmak istemedim. Zeytinlerimizi de ekmeklerimizin üzerine yerleştirdik. Sıra mısırımıza geldi. Mısırlarımızı da ekmeklerimizin üzerlerine dizdik. Şimdi yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında üzerleri kızarasıya kadar pişireceğiz. Üzerleri kızardıktan sonra çıkardık fırınımızdan. Ben çok fazla kurutmak istemedim ekmeklerimizi. Çok kuru olmasınlar diye. Böyle tam kıvamında çıtır çıtır bir ekmeğimiz oldu. Piz, ekmek pizzamız oldu. Hepinize afiyet olsun.